Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün Dead by Daylight oynayacağız, evet. Şöyle birilerinin gelmesini bekleyeceğim sadece. Uzun bir süre. Gelenler lütfen hızlıca yorum atsın. Biraz bekleyeceğim. Şöyle kontrol de edelim yayınımıza. Hemen kontrol ediyorum. Burada duruyor şu an. Dead by Daylight diye gözüküyor şu an. Şu an şöyle bir bakalım. İzleyenler yorum atabilir mi? Şöyle F5 atacağım. Bir sorun oldu. Normal gözleyici bir. Şu an bir dakika.
Bekliyorum. Analizler. Burada bir kişi izlemiş. Nasıl olur? İçiyorum mu? Onu ben mi yapmışım? Şu anketi sonlandırayım. Dın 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 dın. Şuradan başla. Kaçacağız. Bekliyorum. Neyse boş ver. Hadi. Devam ki. Boş ver. Evet. Şöyle başlıyoruz. Oyna diyelim bu sefer. Kurban mı katil mi? Kurban olalım. Ya kurbanımda da skin yok. Alsam mı? Ne kadarmış ki bu şunlar mesela. Kurban skin'i çok da bir şey değil bana göre. Ben katil skin'i falan seviyorum. Katil skin'i olarak Springtrap'ım var zaten. Neyse hadi başlayalım. Kanalımızı da yapalım bari. Oo, başladı. 2 saniyede, 2 saniyede direkt. Bak direkt.
Şöyle yayın ayarı yapacağım be. Şuradan. Buradan değil. Falan. Tamam ya, bir şey yok. Tamam. Devam edebiliriz. Hazır verdim. Başlıyoruz. Şu katille şey yapsın. Hemen. Hadi ne olur katil olarak Springtrap olsun. Haritamızda Five Nights at Freddy's mekanı olsun. Lütfen. Hadi artık. Hadi ya. Katil oluyorsun madem, gir yani. Heh. Hiç Türk de yok. Bir tek ben Türk'üm sanırım. Hadi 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 açıl açıl. İkisi açıldı, şanslıyız. Devam ki, devam ki, devam ki, devam ki. Hadi hadi. Hurdacı bahçesi, otomobil mezarlığı. Niye yani? Yani niye? Neyse. Böyle direkt böyle bir müzikler girince yani <laughs> insan bir kork. Şunu yapalım. Oğlum ben geliyor sandım var ya. Oo, ucu ucuna. Ucu ucuna. Hızlı hadi hızlı. Niye bir anda hepsi olmadı böyle teker teker illa? Katil herhalde oyunda değil şu an. Resmen öyle hissettim. Zaten şeye de oy vermedi, otomatik şey oldu. Ne olur öyle olsun da. Şeye denk getirdim. Bunların hepsi bitecek birazdan. Patlattım.
Yanlışlıkla patlattım. Hayır, hadi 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 hadi, hızlı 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 hızlı. Çok hızlı. Hadi hadi. Hop, helal bana. Bu da birazdan olacak. Katilimiz yok resmen. Hepsi çalıştı işte daha. Ah, patladı. Abi patlatmasana Ayaz. İkide bir geliyor ama. <laughs> Sinir oldum. Hadi hadi yapayım artık. Orada bir şey mi oluyor? Yok, tamam, tamamlamış. Onun şeyiymiş yani. Bana hele bir yardım edin ya. Tamam, bu da bitti. Katilimiz yok sanırım. Ortalıkta gözükmüyor. Yani bildiğin yok. 3 tane kaldı bile yani. 2 tane yaptık jeneratör. Katil yok, ben rahatım o yüzden. Şöyle yayınımızı da kontrol edelim. Tamam. Neyse tamam. Güzel. Devam edelim. Jeneratör bulabilir. Aha, gördüm. Katil buradaymış. Onu fark ettim. Aa, katil çevrim dışı. Çevrim dışı katil. Orada bak. <laughs> İşte bu. Çok kolay kaçarız ki biz böyle o zaman. Ya ikide bir aynı kabloyla aynı kabloyu şey yapıyoruz yani. Burada en azından mantıklı bir şey yapıyoruz. Havasını veriyoruz. Öyle bir şeyler yapıyoruz. Hadi hızlıca bitsin de.
İşte bu. Oğlum <laughs> korktum mu? Katil. Katil. Tekrar yaptım. Çok iyi. Katil, katil, katil. Katil ne oluyor? He. Tamamdır. Bu da bitti. Çekeceğim. Hemen yapacağım. Hemen yapacağım. Sorun yok. Hemen yapacağım. Benim sayemde tüm hepsini yaptık. Kesinlikle sadece ama sadece benim sayemde. Hadi artık. Kolaydı. Yani kolaydı. Kolaydı. Kolaydı da kolaydı. Sen ne yapıyorsun lan? Aşırı kolaydı. Aşırı. Ya ben ilk önce gideceğim lan. Hehe. Maç sonu kaçtım. Mükemmel. Kaçabildik. Oo, tamam, okey, mükemmel. Hepsini de açtık ha. Rütbe ilerlememiz bir oldu. Güzel. Aa, iki görüntülenme. Tamam, bugünlük bu kadar. Kimse de izlemiyor zaten.